Motordan bir koku geliyor. Yanıyor herhalde.
Işıkları verebilir miyiz? Herkese merhaba, ben Doğuş Çabakçor. En sonunda en güzel videolardan bir tanesini çekiyoruz. Bugün çok mutluyum ve yanımda yine Buğra Akpınar var. Geldiğin için teşekkür ederim.
Eyvallah. Sen aldın değil mi motoru?
Aldım bunlardan bir tanesi şu anda. Hangisi olduğunu tabii ki ben biliyorum. Buğra da biliyor. Burada arkada ekibimiz kalabalık. Herkes biliyor ama biraz heyecan yaratmamız lazım. Nasıl yaratabiliriz mesela?
Dedin ki şöyle bir kulüp ortamı.
Aynen. Bugün prodüksiyonda sonuna kadar gittik. Gördüğünüz gibi ışıklarımız var. Bir strobe verelim şöyle. Oo, yanar döner.
Yapma bunu, yapma. Bunlarla gelme.
Arkada hazer'ımız falan da var. Tekin kameranın başında saatlerdir bu ana hazırlanıyorduk. Gerçekten güzel bir ortam yarattık. Çünkü bu motorlara değer.
Hadi açalım deyip böyle.
Bir dakika. <laughs> Daha değil, daha iyi. Vallahi çok heyecanlıyım şu anda ya. Yani bakma böyle sakin durduğuma.
Ama güzel makine aldım.
Öyle mi diyorsun?
Güzel makine abi.
Pişman olur muyum? Hangisini almadığımı gösterdiğimiz zaman içimde bir böyle bir şey olur mu sence?
Zannetmiyorum, yok. Sen bence yaşına, cüssene uygun çok güzel motor aldın.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Bir yorumlarda yazmalarını isteyelim. Sizce sağımızda kırmızı tarafta ve solda siyah tarafta hangi motorlar var? Lütfen yorumlara yazın. Tahmin edenlerden bir kişiye de belki bizim Tempo Oo, <laughs> bir dakika.
Motor alıyoruz.
<laughs> Sen alabilirsin ya. Dışarı.
Emirhan Bey, motor veriyor muyuz bir kişiye? Diyor.
<laughs>
Hadi be. Ciddi mi? Hamza hemen numarayı orada şey.
Aynen, tamam. O zaman şu an Esengül'den de sözü aldık. Bir kişi. <laughs> Ciddi ya.
Yok abi, öyle bir şey yok.
<laughs> Video burada bitti.
Benan beni gırtlaklıyormuş arada.
Aynen öyle.
Nasıl böyle bir söz verdin ya?
Şaka bir yana ben yine de kendi tişörtlerimden bir tane yollamak istiyorum.
Süper.
Bedenini yazarsınız ama kırmızıda ne var, siyahta ne var yorumlara yazın. Şimdi videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden devam edelim.
Yeni drop ne zaman bu arada?
Yeni drop haftaya falan olacak. Fotoğraf çekimini yapamıyoruz biliyor musun?
Niye abi?
Haftaya muhtemelen Tempo Feelings'in yeni ürünleri web sitesinde olacak. Onu da küçük bir hatırlatma olarak girelim. Sana da halen yıllardır vereceğim. Aa bir dakika, verdim ya sana diye.
Verdim bir tane. Benim eşim çöktü ama.
Öyle mi?
Eşim çöktü.
Hayırlısı, bir tane de sana ayarlayacağım. Söz. Bu arada hep bunu söylüyorum ama kanalımdaki en çok izlenen video halen Buğra'yla çektiğim. O yüzden senin bir şansın var.
Ama bir şey söyleyeceğim abi, o video da izlenir ya. O video inanılmaz bir video.
Güzeldi, evet. O zaman o 4 araba 12 milyon ediyordu. Şu an 50 milyonu geçmiştir değil mi?
Evet.
Ne vardı orada? Discovery vardı.
Jaguar vardı bir tane.
I-Pace vardı.
Evet abi.
Continental GT vardı, Bentley.
Evet. Evet.
Bir de bir şey daha vardı. i8 vardı.
i8 vardı.
Of.
Sen bir de var olmayanları da göster.
Var olmayan, evet. O video iyiydi.
Yani var olanları da göstermedin yani.
Evet. Güzel videoydu. Bu arada o videoda izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Neyse şimdi araba olayını bir bırakalım. Ne taraftan başlayalım sence? Kazandığımızdan mı, kaybettiğimizden mi?
Kazandığımız deyince niye oraya gittin?
Yok, ben dolaşıyorum şu anda. Asla hiçbir şekilde ipucu vermiyorum.
<laughs>
Şu an böyle bir dolaşıyorum. Biraz bitkilerin de arasından geçeyim şöyle bir heyecan katayım olaya. Sen niye buna geldin şu anda?
Abi ben buna büyük hissediyorum yani, bilmiyorum.
Tam onu diyecektim. Büyük seviyorsun galiba <laughs> diyecektim.
Yorumlar için ben ayrıca teşekkür ederim. Çok tatlı, çok böyle sevecen takipçi kitlem var.
Çok mutlu oldum gerçekten.
Ama bir iki kişi geçirmiş şey diyorlar böyle, şunu bilmiyorlar, bunu bilmiyorlar.
Tanıdığım için çok mutlu oldum.
O kadar çok detay var ki motorda, hangi birini bileceksin? Yani bunun sonu yok.
Şimdi yo, haklı, doğru. Ben motovlogger değilim bu arada. Motosiklet seven. Bende de bir tane 765 cc'lik bir makine var. Naked bike. Hani motosiklet seven aslında bir influencer'ım. Normal yani, geçirebilirler. Ben takılmıyorum öyle şeylere ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu videonun sonunda o zaman benim motorla bir seninle tura çıkar mıyız şurada?
Çıkalım abi. Çıkalım.
Ama bak daha alışmadım, motor da yeni.
Zaten bir şey söyleyeceğim. Yok yok, hiç tehlikeli hareketlere gerek yok.
Ne bileyim 765 cc deyince hemen aklım hıza gitti.
Yani yok yok ya. Yani zaten şey, pistte gazlamak lazım. Normal seyrinde yarım saat sonra böyle <laughs> tekerlerle gidiyormuşuz.
Kamu spotu diyorsun. Çok heyecanlıyım artık, gerçekten motor alıp sürmek istiyorum, dışarı çıkmak istiyorum. O yüzden bence en can alıcı noktaya geçelim. İlk başta hangisini tercih etmediğimizi gösterelim. Mi acaba?
Bence aç abi bizi tribe sok.
<laughs>
Bence bununla bir başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlamayalım.
Ama ben üzüleceğim şimdi bunu görünce ya. Bundan var ya ben üzüleceğim. Bu video...
Arkadaşlar Honda Dio.
<laughs> Bu arada o da hani okey, amaca uygun olarak ama
Ben de dedim makara yapıyorlar. Yemek sepetine başla falan diyorlar ya.
başlayalım abi. Şu an en geçerli olaylardan bir tanesi her taraf motor, her taraf motokurye.
Motokuryeler bu arada evet yani revaçta. Bence 2021'in en revaçta olan mesleğiydi.
Pandemiyle beraber.
2022'de de evet en revaçta olan mesleklerden bir tanesi bence açalım. Adam şu an var ya, nasıl biliyor musun? Klavyenin tuşu da hadi hadi hadi.
Ama gerçekten açtığımız zaman içinden çıkacak şeye üzülüp üzülmeyeceğimi biraz şey yapıyorum. Çünkü bunu örterken ne olduğunu o zaman gördüm. Bayağı böyle süslemişler, püslemişler. Yani şu an bunun altındaki motor bana göre Türkiye'de tek mi?
Ya evet ya, abartmayalım, biz de o kadar da değil yani.
Niye modifiyesi tek değil mi ya?
Çok para. Tabii canım, titreşimli koltuklar falan filan böyle.
Allah Allah.
Tabii.
Titreşimli koltuk ne yapıyor?
Titreşimli koltuk yok mu?
<laughs> Bir dakika.
Ya evet desene ya. Bizi bitirdi.
Hem büyük hem titreşimli koltuk.
Tabii canım, böyle gidiyoruz.
<laughs> İyi hadi açalım ya.
Kesmiyor makas falan.
Ha? Bir strobu verelim şöyle.
Bu şu an 1 milyon oldu mu? 1 milyon 200. Anasını ciddi misin? 1.2 milyon. Ama bir şey diyeceğim, 1.2 milyona da ya motor mu olur lan? Araba olur. Bunda titreşim vardır. Bunda şey yok mu? Düğmeye bastığın zaman. <laughs> Düşünsene, düğmeye mi basıyormuşsun? Ötekinde var mı? Bunun mesela yakıt mesela azaldığı zaman alt taraftan böyle. <laughs> Ne kadar terbiyesiz bir adamım ya. Her şeyi yorumlara yazdıralım.
Yorumlara da. Ha.
Arkadaşlar ev adresimi merak ediyorsunuz. <laughs> Abi sen çok takılıyorsun ha. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Hamzacığım, şimdi benim kıymetimi anlıyor musun? Ben de mi takılıyorum?
Açıyoruz artık, şov yapalım. Işıkları verebilir miyiz Emir, sana zahmet? Hazır mıyız?
Evet.
Kaçırdığımızı mı görüyoruz? Açıyorum.
Ya bence üzülmeyeceğim.
Niye?
Çok milyon.
Valla.
Vallahi çok milyon.
Kaç milyon ya?
Çok milyon. Gel.
Valla açıyoruz.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the
Rüyam milyon.
Kaç milyon?
Çok milyon.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten çok güzel makine değil mi?
Abi güzel de bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi
<laughs> Bir dakika, çok milyon.
nasıl tribe girdi? Yani? Ne oldu? He? 1.2 milyon. He? Kaç var abi? 1 milyon mu diyorum? Bana diyor ki 1 milyon mu diyorum? Yok abi ya 1.2 milyon ya. Ne oldu? 200 bin liranın
Ben tutayım şuradan, ne olur ne olmaz, emanet mal.
İçin gitti ama değil mi?
Benim daha çok gitti burada ya.
Abi ben sana bak.
İhale bana kalır, video da benim.
Yok yok.
Sonra şey olmasın.
Yaptırırız ya.
Vallahi.
Vallahi yaptırırız, hallederiz abi.
Tamam o zaman binelim.
<laughs> O zaman binelim. Ne diyorsun ya? Hadi be.
Ne oluyor be? Ne oldu?
Aa, PlayStation 5 var abi.
PlayStation mı var?
Tabii.
Niye o zaman bana bunu şey... <laughs>
<laughs>
Ani seslere şeyim var ya.
Ama bir şey söyleyeceğim abi. Ben DCT'yi hiç hayatımda kullanmadım bu arada. Yani normal sanki böyle şanzımanmış gibi bir beklenti içerisinde.
DCT ne oluyor?
Honda'nın otomatik vitesi DCT ya.
Ha.
Şanzıman ismi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gelmeden önce birkaç bir şey söylediler. Biraz bunun numarası falan varmış galiba.
Bunun ooo bunda var ya bak dur bakayım.
Yani yine bir şey olacak, ben korkuyorum.
Motordan koku geliyor ha. Motordan bir koku geliyor. Yanıyor herhalde.
Sesi nasıl kısacağız?
Nereden sesi falan kısıyoruz? Ya bizi bitirdin ya. Yalın falan bize telif atmasın.
Yok yok ya, onu 2 saniye göstereceğiz. Ha.
Cepten arabaya mı? Soldakine tıklayınca ne oluyor?
Bir dakika, ben gidiyorum, kesin bir şey olacak şu an.
Allahu Ekber. Diye böyle tıkla.
<laughs> Siren falan var değil mi kesin?
Gel bir gidelim ya. Bir bebek yapalım gelelim gel. Bunda da bebek yapılır ha. Arkaya bir tane titreşimli falan evet.
Titreşimli büyük bebek. <laughs> O soldan bir elini uzaklaştırsa benim...
Arkaya bir tane böyle bir...
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ani seslere benim şeyim var hakikaten.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Pavyon gibi motor yapmışsın. Bu ne oğlum ya? Şu ışıklar mışıklar yanıyor mu?
S serisi çekerken başlığı atmıştım.
Ledler med.
Pavyon gibi araba diye bayağı izlenmişti.
Ya
Güzel. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
diye düşünüyorum ben.
Başka ne numaraları var peki?
Yemek hariç her şeyi yapar ya.
Titreşimli koltuk.
Titreşim.
Ben taktım titreşimli koltuğu.
<laughs> Titreşim.
Bende niye yok titreşimli koltuk?
Bir şey değil mi?
Takabiliyor muyuz sonra da?
Taktıralım. Yakında takarız. Yani 30 lirayı görürse benzin.
Vallahi. <laughs> Bu arada gerçekten elektrikli araba kullandığım için çok şanslıyım.
Evet.
Yani mesela bunda ne motor var, ne kadar gidiyor, kaça doluyor, kaç litre deposu var.
Bu da bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten çok merak ediyorum.
1800 cc.
Bu
Evet abi. Onu söyleyeyim yani. 1800 cc evet.
1800 cc.
Bir de otomatik vites olduğu için yakar yani bu.
Wow.
Gerçi manuelde de <laughs> yakabilir bunu. Otomatik daha mı az yakıyor? Daha az yakıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Buna LPG takılıyor mu?
Takılıyor abi. Hatta bunda var. Onu göstereyim.
<laughs> Vallahi şu an bitirdiler bizi.
Ya bize var ya Honda Türkiye ne diyecek biliyor musun? Bu adamlar kim diyecek ya.
Evet. Bir de bunda galiba çok iyi bir ses sistemi yapılmış. Ondan bahsettiler ama
Demin onu açtık ama şimdi korktum ben. Doğuş Çabakçor çalıyor.
çalsın abi.
Telif melif atar bize.
Biz onu manuel hallederiz. İçeriden kanallarım var.
İyi tamam.
Tanıdığım insanlar kendileri. Hallederiz onu.
Şöyle hemen şuradan hatta ben müziği yine açayım abi.
Bak yine yanlış tuşa bas.
Yok yok. Zalım. Ama hani klip çekiyorduk.
Bayağı ciddi bir ses var motorda. Bir şey söyleyeceğim ya. Bunun bagajında bir şeyden bahsettiler bana. Bir görebilir miyiz? Ne kaçırdığımı bir de burada görmek istiyorum. Sen gördün mü bunun bagajını?
Bagajında ne var abi?
Bunu bana şu an geldiklerinde göster.
Pompalı mı?
<laughs> Subwoofer'ı buraya koymuşlar.
Allah korusun. Hadi be.
Vallahi.
Abi bunu bir dakika ya.
Burada sub var. Nasıl açıyoruz bunu?
Bunu şöyle abi alttan abi vidayla şöyle zorlayacağız abi bir dakika.
Ha. Baksana.
Bagaj bomba.
Bu benim gibi adama yapılır mı ya? Biz gittik onu tercih ettik diye buna subwoofer koymuşlar.
Abi bu biraz sert vurdu Emirhan.
Bu arada hoparlörler fokal. Ya benim stüdyoda kullandığım hoparlörler
Kevork abi mi yaptı? Hoparlörleri kim yaptı?
Goldwing'de kendisi sesleri yapıyor. Kadir var.
Goldwing.
Kadir Baba'yı tanıyorum ben ya. Tabii canım, bizim Kadir abi değil mi?
İşte başla başla en başta.
Saçı olan.
Şu an hakikaten aklım bunda kaldı ama 5-10 sene sonra bence yakışır.
Çinli misin ya?
Ne düşünüyorsun?
Murat abi biliyorsun sen. O da Goldwing'çi, karşı komşum. Abi bana diyor ki devamlı hadi senin makineye satalım Goldwing alalım. Bak diyor 1 milyona gidiyor. Bak 600 bin oldu.
Geçmiş bile 1.2 diyorsun.
Tamam işte.
Boş fiyatı ne?
Şu an 777 bin TL.
Bana 400 bin lirayken bana dedi ki seninkini de verelim hemen dedi. Murat abi hep diyor ki işte bak gel alalım bilmem ne. Adam abi söylene söylene 1 milyon oldu.
Oldu. Demek ki sen onu dinle bence bundan sonra.
Ya ama şöyle moruk bak şimdi buradan bineyim mi motora?
Buradan binme. Bak biraz önce hep beraber burada bir nefes aldım.
<laughs> Ben onu tutuyorum ya.
Aynen aynen. Ben gideyim de sonra istersen bunda kalkarak şu an.
Plakası da çok güzel.
Bunun mu? Niye benim motorum hiç övülmüyor?
Baktım plakaya.
Ben şu an kıskandım.
Senin motor...
Olmaz.
Ya şu benim motoru bir getirir misiniz? <laughs> Böyle anlıyor musun?
Bizde niye bu hareketler yok? Ben bayağı üvey evlat. Aa, üvey evlat. Ben bayağı üvey evlat. <laughs> Ben bayağı...
<laughs> Sen bayağı üvey evlatsın ya. <laughs>
Bizde niye bu hareketler yapılmadı? Bizi sevmiyor musunuz?
Ulan ne yavaş yavaş motoru vermişsiniz zaten.
Aynen.
Nasıl yapacaksın?
Bir şahitsin.
Sen sakın motoru bana bak.
Aynen. Heh.
Sakın noterden falan üstüne geçirme ya onları.
Yok, onda yok, onu yapmayız. O konuda anlaştık, sıkıntı yok. Ama şu aksesuarlar neyse benim motorda konuşuruz. Güzelmiş plakalı. Bunda bir parantez açalım hakikaten. Bayağı güzel olmuş.
Plakalı çok güzel. Plakası TC, Türkiye Cumhuriyeti çok güzel. Ben de bu arada benim de ilk bindiğim otomobillerde o zaman param varken TC alıyordum ben de plakaları. Bence buna yakışmış. Yani her şey yakışmış. Ses sistemi yakışmış, ledler yakışmış, görebileceğin her şey yakışmış ve eksikleri de var diye düşünüyorum.
Daha var, halen gelecek.
Evet yapılacaktır. Abi çünkü bunlar manyak. Bak şimdi buna bayraklar gelecek. Tabii bazıları
Ha, bunlar bayrak için mi? Ben de bunlar ne yapıyor? Anten ne anteni? Anten mi kaldı diyordum. Meğersek bayrak var. Bir de burada bir şey söyleyeceğim. Koltuk ısıtma falan da var.
var.
Bu ne?
Ya ben makara yaptım zaten sana. Hani dedim ya.
Bu bir şeye yarıyor mu?
Sürücü için sırt dayaması takılıyor oraya.
Ha, takılmadı o da.
Paran olduğu zaman sırt dayaması alıyorsun buraya.
Ha, vay be.
Sırt dayaması kaç para?
10.000 TL civarı.
10 bin lira. Ben eşime derim ki ben sana 10 bin lira vereyim.
Sırt dayaması. Sen otur arkama.
Sen böyle tut. Tamam işte sen beni böyle tut işte.
Tamam işte.
Devamlı böyle artık Bodrum'a gidene kadar böyleyiz.
Güzel fikir. Bu bayağı iyi ama inşallah ya. Burada önde de hoparlörler varmış. Bunlar da fopa.
Her şey var. Her şey.
Çok iyi.
Çakarları nasıl yapıyoruz abi? Bir gelin ya Emirhan Bey, utanmayın ya. Yapacak mısınız?
Oğlum ani seslerden korkuyorum. Vallahi korkuyorum ya.
Sen yapsana ya.
Niye böyle gidiyor geliyor?
Abi rölanti bu.
Güzel.
Sesi nasıl? 1800 cc.
Güzel. Ki bu orijinal egzoz. Hiçbir şey yok bunda. Yani zaten buna olmaz.
Tabii buna olmaz olur mu ya?
Bu böyle. Hayır olmaz derken Goldwing'de bır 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 yapma be abi.
Yapıyorlar. Evet yapıyorlar. Ruh hastaları ya.
Ben bunu böyle mümkün olsa hiç ses çıkarmasın falan isterim.
6 ay sonra bunun son halini gel ve çek. Başka hiçbir şey demiyorum.
Tamam, çekelim.
Bana ne zaman maaş bağlanıyor?
<laughs> Siz
Sen bana motor ayarla. Tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen çok şanslı bir adamsın.
niye?
Motor yok.
Ha, o anlamda evet.
Motor yok abi.
Ama çok bekledim, ben de çok bekledim. Ya o yüzden bu video bu kadar geç geldi hatta öyle söyleyeyim.
Yani sana şöyle söyleyeyim, ben iddia ediyorum Eylül'e kadar motor olmaz. Otomobil fiyatları çok yükseldi. Motosiklete olan saygı çok acayip arttı ya. Artık insanlar fark etmeye başladı.
Allah Allah. Ben daha dün var ya bir motosikletçiyle arabayı yolda kavga ederken gördüm.
Trafikte kavga etmeyin. Çünkü karşınızda kimin olacağını bilmiyorsunuz. Efendilik en büyük delikanlılıktır.
Laf sizde kalsın, uzayın gidin.
Ben en güzel ne diyorum biliyor musun? Sen Süpermen'sin diyorum. Halkın adamı Hulk'sun diyorum ve geçiyorum.
Ben artık Bir sağ tarafa doğru uzamak istiyorum.
Şimdi Doğuş Bey, üstünüzdeki çok uyumlu.
Özel seçtik.
Evet. Bu arada sana bir sürprizim var.
Ne yapacağız?
Bak sana inanılmaz bir sürprizim var. Bu videoda bugün milat olacak.
Niye?
Senin motorda bir özellik var ve büyük ihtimal sana söylemediler. Söylemediniz değil mi? İnanamayacaksın.
Titreşimli koltuğa.
Hayır abi. İnanamayacaksın.
<laughs>
Bak yemin ediyorum ama sana şöyle söyleyeyim. İnanılmaz bir olay.
Çok merak ettim şu an. Ne olabilir ki?
Çok keyifli. Hastası olacaksın.
Ya böyle
Öğrenmek için can atacaksın. Bana da öğretin diyeceksin.
Allah Allah.
Yalan mı?
Ne olabilir ki öyle? Motor ne yapıyor olabilir yani? Tek ayak üstünde gidecek hali.
Bu var ya neler yapıyor bir bilsen.
Allah Allah.
Doğuş yeni bebeğin. Sarayın <laughs> başınaydı.
<laughs> Benim bebeğim senin bebeğin.
Hepimizin bebeği. <laughs> Senin de bebeğin.
Açıyorum.
Herkesin bebeği. Aç abi hadi gel.
Açıyorum.
Gel.
Oo. Buradan binilmiyordu değil mi? Şaka yapıyorum.
Buradan bilinmiyor ya. Ya ben onu makara yaptım. Ben tutmayı seviyorum bu arada onu.
Yani
Çok güzel makine maşallah. Allah daim eylesin. Kazasız belasız günlerde inşallah.
binip gidermişim şimdi buradan.
Hemen şöyle bir açalım.
Bir dakika <laughs> kontağı aç.
Evet. Kontağı açmadan gitmez.
Yok daha yapamam. Kıyamam şimdi yeni ya.
Kıyamam mı?
Kıyamam. Şimdi şey olmasın. Motor şarpellerimiz, şeylerimiz de öyle bir şey sallıyorum değil mi?
Ama bir şey söyleyeceğim bak.
Bana dediler ama şu kadar kilometreye kadar basma, şunu yapma, bunu yapma. Farımız yanık kalsın.
Ya yok biz sana kaşarlık yapacaktık da yapmayalım o zaman onu.
Ne yapacaktınız?
Yapmayalım. Çünkü oğlum doğru. Çok evet manyaksınız bilmem ne anlamazlar çünkü. Hani herife gidip açıklama yapmak zorunda kalırız. Aklını alacaktık biz senin de. Güzel makine.
Sağ ol. Eyvallah. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Hayırlı olsun abi.
Bir şey söyleyeceğim. Doğru dürüst. Bu makineye baktığın zaman tam olarak beni yansıttığını düşünüyor musun?
Yansıtıyor, yansıtıyor.
Değil mi?
Bu senin makinen. Bu arada bak şöyle bir istiyorsan ayaklarını koy abi. Ufaktan öne doğru. Yok yok. Yatarken bak şöyle yatsın abi motor.
Tamam.
Sola doğru şey yap da dursun ha.
Tamam.
Tamam. Heh. Şöyle bir dur. Birazcık geriye al kendini Doğuş. Ben sana dedim ya tam orada bir boşluk olacak.
Ha bir yumruğu evet.
Ha. Birazcık şimdi inerek arkadan da popoyu böyle dışarıya doğru ver. Duruşun çok müsait.
Neye?
Ne diyorlar ona? Porporsisyon mu?
<laughs> Neye müsait?
O güzel.
Ha motora.
Motora duruşun çok evet.
<laughs> Öyle bir anlattı ki konu başka tarz bir videoya geçti.
Duruş hayır ama yakışıyor. Ha, yok artık ya.
<laughs> Oğlum öyle bir anlattı ki popo havada şimdi.
Ama öyle bilinir. Naked'a bu arada bir şey söyleyeceğim. Naked'a Racing'e biraz daha böyle popo dışarıda olacak şekilde binilir ya.
Ata biner gibi.
Dik çok durmamak lazım bu motorlarda. Çünkü birazcık böyle dirsekleri de kırmak lazım. Emirhan Bey evet ya da hayır.
Hafif kambur.
Evet hafif kambur ve dirsekleri kırarak. Rüzgar zaten yemeğe müsaitsin ya.
Dövecek biraz galiba evet.
Evet abi yani böyle şey olursun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben hakikaten bu arkadaşı çok sevdim. İlk gördüğümde zaten muhtemelen videodan hatırlayan olacaktır. Bir gözüm kalmıştı. O yüzden şu an tam sürüş özelliği olarak, kullanım şekli olarak, agresifliği, tarzı, motor hacmi, titreşimli olmayan selesiyle beni yansıttığını gerçekten düşünüyorum. O yüzden vicdanım çok rahat.
Bunların low selesi var mı? Yok mu?
Yok.
Mesela bak benim ayağım tam değmiyor yere. Keşke low sele seçeneği de olsa. Olduğu zaman benim gibi böyle birazcık minyon tipler için low sele olduğu zaman abi ayağın tam yere basıyor. Ayağının tam yere basmasının çok büyük avantajı var bu arada motosikletlerde. Ama tabii herkes benimle aynı boy değil.
Ben çok istisnayım.
Bak bu konuda hiç yorum yapmıyorum, tamam mı?
Olsun. Yap ya, ne olacak abi?
<laughs> Yok
Ben bu arada kendimle alay eden nadir insanlardan bir tanesiyim.
Ama en önemlisi o. Ben de çok ederim. Yani kendi salaklıklarıma çok gülerim. En çok kendime gülerim zaten. Sevdin mi?
Böyle kendim hayal ettim yani.
Bunda ses sistemi yok.
Bunu kendi ses sistemi ya.
Titreşimli sele yok. Isıtmalı sele yok. Hiçbir şey yok. Ama ısıtmalı elcik takacaklarmış.
Sen sardın mı titreşimli seleye?
Öyle anlaştık.
Elcik ısıtma mı?
Var.
Abi Honda'nın işte çok güzel bir özelliği olay, biliyor musun?
Takılıyormuş. Neden?
Elcik ısıtma bu arada her markada olmayan bir özellik ve orijinal OEM bir parça galiba. Evet abi, Honda'ya özel bir özellik.
Bir de en çok farına bayıldım.
LED.
Tuhaf gelecek sana ama hem led hem de tasarımı gündüz farı gibi de böyle duruyor dışarıdan yuvarlak.
Evet. Yo, niye tuhaf gelsin abi? Bak abi, selektörün de çok iyi.
Selektör de güzel, pratik. Aynı zamanda sen şimdi muhtemelen 650 cc olmasına laf diyeceksin ama bana bayağı yetti ya.
Yo, hiçbir şey demem.
Ben buna bu arada 2-3 tur attım şu ana kadar.
Hayır abi. Ben 250 cc de olsun, 125 cc de olsun kimsenin motoruyla ilgili hayatta kötü bir şey söylemem.
Gerçekten kötü olarak değil ama mesela 650'yi böyle ara bulanlar var. Yani işte şey diyorlar.
Yo. Ben hiç öyle, sen beni farklı bir adamla karıştır. Hiç öyle şeyler demem.
Yok sen diyorsun demedim. Diyorlar. Hani senin motorun bundan daha hacimli ya. İnsanlar daha büyük motor olanlar küçük motorları böyle bir hep bir şey şeyinde.
E ne yapsın abi onlar da işte. 94 beygir. 63 Nm tork mu vardı? 63 mü hakikaten? Hadi lan.
Vay be. Nasıl 63 küsür?
63 küsür. Bak sana bir şey söylüyorum. 37 yaşına girdim.
Oldu mu sen o kadar ya?
Evet abi. Hiç göstermiyorum değil mi?
Biz niye her videoda seninle bu yaşlık şey muhabbetine giriyoruz? İlk videonun açılışında da vardı o.
Yalan konusunda çok profesyonel olduğumu bugün fark ettim.
Ha.
Artık yani yalan o kadar işlemiş ki hafızamda bir şeyler <laughs> canlanıyor ve doğru çıkıyor yani, anlıyor musun? Güzel makine. 3.4 ya da 3.8 arasında bir 0-100 süratlenmesi vardı.
Onu bir denemek lazım bir. Kendine gelsin makine.
Bunda da büyük ihtimal sürüş modları vardır. Traction control falan filan.
Traction control var. ABS var.
Vardır abi zaten.
Var.
ABS falan Türk.
Benim scooter'da yoktu da bana değişik geliyor böyle şeyler.
Eskiden Naked Bike ya da Racing kullanırken ön freni mesela bir şey oldu ve ani bir şekilde ön frene bastığın zaman direksiyon kendini kilitleyip böyle sola itip seni direkt ön tarafa düşebilirdin.
Evet doğru, devriliyorsun.
Şimdi ABS'de bu olaylar artık yok. Sen panik yaptın ve ön frene bas abi, ABS olduğu için bir anda pat diye şey yapmaz yani.
Ha.
Hani kaza riskini daha aza indirgedi.
Güzel. Tabii bunu inşallah denemek zorunda kalmayız yine de.
Trafikte her şey olabilir. Önemli olan şey sizlerin tecrübesi. Sizler eğer ki eğitim alırsanız ve bu işi gerçekten anlarsanız bu işi başarabilirsiniz.
Güzel. Bir de bu arada bunun arka tasarımına hastayım ben. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama böyle tuhaf bir şey. Bu niye böyle burası?
Plakalığın abi bu aerodinamiğe etkisi olduğu için böyle yapmışlar.
Ya bu olmasa plakalık şurada da olabilirdi.
Plakalığın bu arada bunlarda kit yok mu? Lastiğin oraya bağlanan böyle mesela Givi'nin kitleri var ya, buna uyumlu Givi kitleri var. Bu arada bunu binecek misiniz Asya'yla?
Bineceğiz.
Benim bahsettiğim olay şu. Bu çıkıyor abi komple set. Buraya şu arkadan böyle bağlıyorsun. Buraya plakalı taktırabiliyorsun. Evet.
Ha, anladım.
Sinyaller iptal oluyor. Onu da bence siz halledersiniz Emirhan Bey.
Ama ben seviyorum bunu ya.
Yetkili bir abisiniz.
Güzel böyle bir şey gibi böyle ne o bir hayvan var ya kertenk yok.
Güzel.
Ne bu hayvanın adı ne? Böyle sırtı var. Bu kalemun.
Timsah mı?
Timsah. Ben diyeyim bu kalemun, sen de timsah.
Timsah mı benziyor?
Bir şeye benziyor gibi böyle.
Arkası.
Ha, benzemiyor mu?
Sen istiyorsan kuşa benzet. Ben senin için kuşa bile benzetirim bu. Bu arada bir şey söyleyeyim.
Kuş bile olur.
Evet olabilirmiş ha.
Evet oluyor kanatlar. Köpek balığı kuyruğu
Evet.
Köpek balığı kuyruğu gibi.
Biraz daha ilerlersek.
Japon motosiklet kullanmıyorum. Yanlış anlaşılmasın ama Japon motosikletteki parça kalitesine hayranım. Yani şu farkındaysan yüksek sürat çıktığın zaman ses yapmıyor, bak farkında mısın?
Ha, yok daha o kadar deneme fırsatım olmadı.
Görürsün ama bununla. Bu arada bir şey söyleyeceğim. 210, 215, 220 görürsün.
Bununla.
Bunda 240 da görürsün.
Hadi be.
240 göremez mi? Görebilir ama değil mi? Peki siz kaç görürsünüz? Çok görürsünüz. Denemek lazım.
Nasıl tutunacaksın 240'la giderken ya?
Tutunursun ya. Şöyle değil abi.
Ha.
Sen şöyle bir şey değil. Çok güvenli motosiklet bu. Çok güvenli. Abi peki bir şey soracağım. Kaç para verdiniz plakaya?
<laughs> Plaka gerçekten biraz zorladı. Konuştum, dediler ki bugüne kadar şu kadar şu kadar plaka almışsınız. Artık dediler bu iş böyle olmuyor.
Biz sana bir kitleyelim.
Evet, bugüne kadar bütün videolarımda Gayrettepe Emniyet'e <laughs> çok teşekkür etmiştim ama <laughs> yok şaka yapıyorum. Yine şey, evet yani çok verdim plakaya bu.
Yok abi. Kaç para verdin?
Çok.
Mesela yorumlarda tahmin edin.
Aynen, senin kulağına söyleyeyim.
Çok para harcamış.
Çok mu gene mi? Ama dediler ki şu kadar şu kadar al, yani kaçıncı cap plaka yani artık adamlar şey oldu kalmadı.
Gene çok.
2 tane daha var. Almayın sakın ha, onları da şey yapacağız.
Şimdi bu arada bir şey söyleyeceğim. Bütün gençlerin hayali.
Değil mi?
Evet yani
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Beni bu kadar heyecanlandırıyorsa bence herkesi heyecanlandırır. Çünkü he.
arkada güzel bir manita. Gezecekler mezecekler falan. Alo!
<laughs> Ne düşüyor?
<laughs> Bu arada düşüyor. Ne öyle bir olduğu yere düşüyor.
He.
Yani hatun düşüyor makineye.
Biz o defteri aynen.
Tabii sen evet bizlik bir şey yok.
Buradan tekrar ben de bir kamu spotu girmek istiyorum.
Evet lütfen lütfen.
Ben işimdeyim, gücümdeyim. Lütfen beni böyle düşüyor şeyleriyle kandırmaya çalışmayın.
Ama düşüyor.
Düşüyor. Görelim yani, ilerleyen günlerde göreceğiz. Bir şey diyeceğim. Bir tur yapalım ya. Şöyle çıkalım. Sen de motorla geldin.
İyi hadi tamam.
Bu arada ben kask falan da aldım.
Ne aldın, kaskını görebilir miyim?
Montum da var.
Kaskını montunu bir gösterebilir, hemen bir verebilir misiniz oradan?
Bir gösterelim hemen.
Bir bakayım bir.
Evet, onu da gösterelim.
Bir merak ettim kaskını montunu.
Vallahi.
Bu arada montta ne giyeceksin bilmiyorum ama deri mont tavsiye ediyorum.
Deri mont alamadım çünkü
Sen almak istememişsindir şimdi, bize fakir tribi yapma.
içi de çıkıyor böyle astarlı falan filan.
Ya yemin ediyorum Emirhan nerede ya? Ya oğlum her şeyin en pahalısını almışsınız. Adama niye deri mont?
Kandırmışlar mı beni hemen? Ama bak bir şey söyleyeceğim. Headset'im de var.
Bununla müzik falan filan dinlersin. Bir de bunların özellikleri var değil mi?
Var var.
Diğer kaskla da konuşabiliyor.
Var var. Aynen. Şeyin
Tabii bunlar all exclusive ama include değil. Yani sonradan takabileceğin şeyler bunlar. Onu söyleyeyim.
bunu da bilerek böyle tercih etmek zorunda kaldım. Piercingler var ya kulağımda.
Evet.
Kafamdan geçmiyordu. O yüzden bunu böyle.
Bir indir abi. Ama vizör şart. Bunu aç abi. Sen bir tane vizör al ama. Buna bir şey söyleyeyim mi?
Başka vizör de mi var?
Krom bir vizör.
O da mı var?
Sen benim kaskı gördün mü? Benim hemen kaskı bir alabilir miyim?
Görmedim.
Montla beraber. Ben de giyineyim o zaman ufaktan.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ah kulağım, ah piercingle kask takmak var. O kadar zor bir şey ki.
Abi sen evet o bu arada çok yanlış bir olay ya.
Oh evet ama yapacak bir şey yok.
Bende de böyle bir Nardo gri.
Ha işte ben bunları takamıyorum ya.
Evet. Ya bu full face.
Çok güzel.
Ya bu arada yarım ya da fark etmiyor yani. Hani bu tarz bir kask olsun yeterli. Bu da full face abi. Bunu bilenleriniz vardır. Rock diye bir marka. Güzeldir.
Ha sen bana bahsetmiştin.
Ben sana çok çok konuştum hatta, dedim al al diye.
Evet.
Bir şunu giysene abi, merak ettim ya.
İyi. Aynen.
Arkadaşlar buradan eğer böyle hani ekipmanla alakalı sponsor olmak isterseniz Doğuş Çabakçor'un hemen e-mail adresinden. Doğuş'a bedenin neydi?
Large.
Evet, large giyiyormuş. Kask bedeniniz?
Medium.
Medium. Evet, medium bir kask. Eldivenin nerede abi?
Eldivenim de var.
Nerede?
Çantada. Bunları ben size getirdim ben.
Bak ben de montumu da aldım o zaman. Sana çözerim bunu.
Güzel. Vallahi.
Sana da yakışır. Ama small beden be. Verirdik sana.
Olsun ya, ben kilo veririm mont için.
Sen nasıl kilolusun ya?
Ben kilo verdim bayağı. Yaz için.
Sen kilolu milolu değilsin abi.
Yok kilolu değilim de yani. Hadi çıkalım, ben valla binmek istiyorum biraz.
Hadi. İyi hadi gezelim.
Gezelim.
Nereye gidiyoruz abi?
Ben seni takip edeyim.
Ben de seni takip edecektim.
O zaman sen beni takip et. Mantıklısı o zaten çünkü.
Sahile inelim bence.
Tamam.
Sahilde güzel böyle devam ede ede.
Yavaş yavaş gidelim. Ben bir motorun keyfine bakayım.
Tamam. İyi hadi bakalım.
Hadi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hakikaten dediğin kadar ve dedikleri kadar varmış. İnanılmaz keyif aldım.
Ya işte.
Müthiş. Ki biraz trafiğe girmemize rağmen yine çok zevkliydi.
Gece 12 bir de abi.
Evet, müthişti.
Bir de hafta içi.
Yani muhtemelen uzun süreler boyunca ben bu motora bineceğim ve binmekten çok keyif alacağım. Hem sürmesi kolay, hem keyifli, hem agresifliği yeteri kadar. Yani böyle insanı ne yoruyor, ne hayattan soğutuyor. Yani benim çok hoşuma gitti. Bu arada yan yana senle bayağı yakıştık ikimiz böyle. Seninki de çok güzel.
Hayırlı olsun baba.
Teşekkür ederim.
Seninki de yani mermi. İyi günlerde kullan.
İnşallah. Aynen.
Dikkatli gazla.
Ya bu arada bir hayırlı olsun falan, nazar boncuğu bir şeyler yapsınlar. Ben çok korkuyorum nazardan.
Lütfen evet.
Bu aralar başıma gelmeyen kalmadı.
Yorumlara nazar boncukları.
Hırsızlık olayları, onlar bunlar.
Evet ya.
Paylaşmadığım başka olaylar da var. Yani her şeyi söylemek istemiyorum negatif vermemek için. Gerçekten korkuyorum gözden.
Helal mi almış ama?
Evet, aynen. Ya onu yorumlarda çok gördüm.
Helal mi almış?
Herkese de teşekkür ederim. Yani biz de öyle. Bizde başka türlüsü yok biliyorsun. Ben yıllardır çalışıyoruz, uğraşıyoruz.
Yani emek veriyorsun, çalışıyorsun, güzel de işler yapıyorsun.
Evet. Instagram'dan halen soruyorlar. Onu nasıl alıyorsun, bunu nasıl alıyorsun ama gerçekten gece gündüz çalışıyorum.
Sen evet ya, bu yani kötü bir tabir gibi olacak ama köpek gibi çalışıyorsun yani bu bir gerçek.
Buğra biliyor yani. Evet. 35 yaşımıza geldik.
İnşallah daha iyi, daha güzel günler de nasip olur.
İnşallah hep beraber.
Bunun yanına alırsın Goldwing'i.
Ay inşallah. <laughs> Vallahi sen dediysen olur biliyor musun? Sen de çünkü gönlü temiz bir insansın.
İnşallah.
Sen diyorsan o iş olur.
Ben de bir ara böyle negatiftim ama baktım ki olmuyor. Pozitif olunca hayatım değişti, daha güzel olmaya başladı. Tavsiye de ediyorum.
Olur bence de.
Sen de bana çünkü söylüyordun hep bak birazcık daha böyle pozitif düşün, pozitif düşün.
Öyle birbirimize destek olacağız ya. Motora bindikten sonra biz niye böyle bir şey olduk?
Duygusala bağlı. Hadi gel sarılalım gel.
Duygusal ama. <laughs> Bundan sonra hafta sonları bol bol motora bineceğiz.
Burada buluşalım.
Burada buluşalım.
Arkamızda köprü.
Emirgan sahil, manyak. Bu arada Dolunay da var. Yani gerçekten iyi bir şey mi kötü bir şey mi onu da bilmiyorum ama ben biraz daha süreceğim.
Evet. İyi bir şey, iyi bir şey.
Videoyu kapatıyorum burada.
Peki.
Geldiğin için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ki davet ettin.
Sağ ol, ne demek. Bundan sonra bol bol turlayacağız. Gazlamak yok, kamu spotu.
Ben de senle senin evde şu senin sneaker koleksiyonunu çekelim.
Hiç göstermediğim bazı modeller var.
Var.
Onları sana veririm.
Ben biliyorum bu arada. Senin şeylere çok sinirli olduğunu da biliyorum. Yeezy'ye ya bu Kanye bunu çıkarmayacağım deyip de tekrar çıkarttı falan.
Evet, artık Yeezy giymiyorum bile yani. Hatta çok insan mesaj atıyor Yeezy giyilmez mi diye ama gerçekten artık herkesin ayağında, şurada mesela bak hemen Timothy'nin ayağında var mesela Yeezy.
Zebra ha bir de.
<laughs> Yok yok, seviyorum. Şimdi beni de şey yapmasınlar.
Hemen Risel'den 12 bin liraya satalım.
12.000 var mı ya? Kardeşim versen o ayakkabıları. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Buranın da kanalı şurada burada her yerde açıklamada linki var. Ona da abone olun. Çok güzel incelemeleri var. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben gidiyorum. Ben biraz bineceğim.
Hadi görüşürüz.
Sen ne yapacaksın?
Ben de şurada işte manzaraya doğru bir bakayım. Düşmezsen buradan.